Hani hiç ağlamamışsınız ya.
Ya ağlayamayacağız.
Ağlama yok.
Aynen.
Emin neyi mi ittiniz ağlamayın?
Gel kardeşim biz ikimiz ağlayalım. Ben de ağlamadım biliyorsun ki.
Hiç ağlamamışlar, kimsenin gözünde yaş yok ya.
Hadi bakalım hacı, böyle paketliyor. Bak şeyi yapma.
Yok ben bir şey ya.
Ağlamayacağım.
Sarılan çıksın bari.
Tamam bayanlar boşalın bir. Boşalıyoruz mu hocam? Dua yap. Tamam.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah bil hayır, vaktin bil hayır ve ceal umurana bil hayır vel akıbeti lil hayır. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi hürmet seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Düğünümüzün hayırlara vesilesi olması için, görünür görmez kazadan, beladan, felaketlerden muhafaza için, bol bereketler için, bütün geçmişlerin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Tamam ya, niye ağlıyorsun?
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah bil hayır, vaktin bil hayır ve ceal umurana bil hayır. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammeden illezi tenhallu bihil gad ve tenferüc bihil kurabu ve tuqda bihil havaicu ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatimi ve yüstesgal gamamu bi vecil kerimi ve ala alihi ve sabbihi fi kulli lemhatin ve nefesin biyazı kulli malum lek. Ya Rabbi, tecavüz olan kardeşlerimize hayırlı geçimler ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı evlatlar ihsan eyle ya Rabbi. Düğünümüzün kazasız belasız bir şekilde sonuçlanmasını nasip eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimiz ruh için ve bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Allah.
Alperen sen oğlan oğlum kaç.
Bakmayın, bakmayın, bekleyin, o eğlenecek. Bekleyin kızlar.
Gel gel bak abi hallediyor burada gel.
Dur bak. Abi hallediyor. Gelin tamam gelin.
Hadi hadi
Gelin gelin gel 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 gel. Uyanın uyanın uyanın.